Savaş kalk kalk kalk. Savaş hocam kalk kalk kalk. Kalk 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 kalk.
Geldik mi?
Gel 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 gel.
Sakın ama sakın yaklaşmayın.
Haluk, bırak o elindekini. Her şey bitti.
<laughs> Evet bitti. Ama sizin için bitti.
Pençe, Kazananlar Kulübü. İyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Y, Ü, S, C, Pençe.
Yazıklar olsun.
Nelere yol açabileceğini bilmiyorsun.
Gayet iyi biliyorum. Dedeme kavuşmaya çok az kaldı. Pis.
Dedeni o kadar özlediysen seni adaya yanına gönderelim. Böyle güle oynaya yaşarsınız.
He. Birazdan kim kimi gönderiyor göreceğiz.
Nereye giderseniz gidin, peşinizden geleceğiz.
Ne oluyor ya? Yine neler karıştırıyorsunuz acaba zaman bozanlar?
Onu asıl size sormalı.
Cenk! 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 Tabii ya. Elebaşları Cenk. Başka kim olacak ki?
Ve İskender de şu an onunla dövüşüyor. Hadi koşun. İskender!